Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve karşılaşma başladı. Alta doğru vurdu. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Gol! O top o kaleye nasıl sığdı? Gol! Mükemmel bir gol! Havadan vurdu. Ambulans nerede? Oyuncu bayıldı. Top neredeyse tribünlere gitti. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Çok agresif saldırıyor. Kalesinde top kendi ağlarında. İyi vurdu. Sahalarda olmasını istemediğimiz bir hareket. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Top direği yaladı. Şansını üst taraftan deniyor. Top ağlarda ve gol. Yerden sert vuruş. Küçük kale ve müthiş bir gol. Çekişme had safhada. Yerden gol arıyor. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Yerden yuvarladı. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Havadan vurdu. Küçük kale bastı. Kafa topu 2'de harika bir maç izliyoruz. 45 saniyeyi geride bıraktık. Fair play nerede kaldı? Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler hala var. Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor. Taraftarlar oynanan oyundan memnun değil gibi görünüyor. Rakip bayıldı ve amacına ulaştı. İki takım da gol yeme riskini almıyor ve zamanı oynuyor. Son saniyelerde bir gole kendi kalesine attı. Büyük kafa süper gücü geldi. Artık son düdük bekleniyor. Düdükle birlikte maç bitiyor. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor.